Alo.
Alo.
Merhaba. Merhaba Cemal Bey. Nasılsınız?
Merhabalar efendim. Hürmet ederim.
Programımıza çok hoş geldiniz.
Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sesinizi duymak çok güzel.
İyi programlar diliyorum. Sizin de sesinizi duymak çok onur verdi. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Sizler de efendim.
Ben bildiğim kadarıyla siz en son görüştüğümüzde, programımıza katıldığınızda hani ailenizin, akrabalarınızın bulmasını dilediğiniz ve biz de size evet, o konuda ben sevindirici bir haber duydum kendinizden.
Talepte bulunmuştum. Evet, evet öyle oldu.
Çok sevindim ve bugün de sizin kendiniz burada konuşmanızı istedim.
Evet. Evet.
Nasıl buldunuz mu Urmu'daki akrabalarınızı?
Çok mükemmel bir duygu tabii. Yani şimdi evet burada görüştük internet aracılığıyla ama yüz yüze görüşemedik. İnşallah yaz mevsiminde gidip onlarla görüşeceğim, onların ailesiyle. Çok mutlu oldum. Bana sizler de yardımcı oldunuz bu konuda. Çok ışık tuttunuz. Var olun, sağ olun. Ayrıca işte Azerbaycan'da DR Eldeniz Şamlı Abbasili ile de araştırması yazar bu dostumuz. Onun aracılığıyla Enver Cihangiroğlu
Evet. Kimle? Özür dilerim Cemal Bey. Tam olarak adını alamadık biz. Kim? Bu hocamız kimdi? Tarih hocamız.
DR Eldeniz Abbasili Beydili Eldeniz Abbasili, evet.
Eldeniz Abbaslı. Evet, Eldeniz Abbaslı. Anladım.
Onun aracılığıyla Enver Cihangizoğlu diye bir araştırmacı abimiz var. Sağ olsun o da Avşar boyları ile ilgili araştırmaları var, kitabı var.
Evet,
Ve şu anda da Beydililer üzerinde çalışma yapıyor.
anlaşıldı.
Güneyde. Beydilileri de arıyor. Yani bizim soyu arıyor. Onun aracılığıyla ulaştım ben.
Çok güzel.
Sağ olsun bize buradan çok büyük katkısı oldu. Bulduğum Ali Süleymani Bey'le tanıştık, akrabamız olan.
Evet, Amerika'da olan Ali Bey Süleyman. Ha, pardon, Ali Süleymani
Evet.
Amerika'da mı?
Evet, evet.
Hmm, okey, tamam. Buyurun.
Evet, şimdi onunla tanıştık. Onun annesi Feruz Bey'in, yani bizim atalarımızın Firuz Bey'in yeğeni olduğunu söyledi. Beydili boyundan olduğunu söyledi.
Evet. Hı.
Ayrıca kendisi de babası da Avşar boyundan olduğunu söyledi. Bu şekilde tanışmamız oldu ama ailecek gidip de görüşemedik. Yaz mevsimini bekliyorum. İnşallah gidip onlarla görüşeceğim. Bu katkıdan dolayı size ve yayın ekibinize çok çok teşekkür ederim. Bizi dinleyen dostlara Güneyde, Azerbaycan'da, İran'da olsun, bizi dinleyen tüm dostlara, dünyanın neresinde olursa olsun sesimizi duyan tüm dostlara buradan selamlarımı sunuyorum. Çok mutlu bir şey oldu benim için. Ama tam efendim,
Sağ olun. Sağ olun diyorum. Buyurun.
siz de sağ olun efendim. Net gelmedi ses, o sebepten dolayı sorma arzusu içinde kaldım.
Evet, buyurun. Evet, biz sizi dinliyoruz.
Böyle şu anda görüş...
Buyurun.
Efendim.
Buyurun, biz sizi dinliyoruz Cemal Bey.
Şimdi işte yaz mevsiminde gideceğim şeye. Buradan beni bekleyecekler. Ali Süleymani Bey ile görüştük. O ailesi beni karşılayacak. Onlarla görüşeceğim. O mutluluğu paylaşıp döneceğim. Daha detaylı araştırmalar yapacağım. Daha zengin bir şekilde burada herhalde daha güzel bir program yaparız. Bir röportaj yaparız sizinle.
Çok güzel.
Daha iyi olur.
İnanın ki biz de sevindik siz kadar.
Çok çok mutlu oldum. Ayrı bir duygu, çok ayrı bir özel bir duygu. Dilerim insanlar böyle çok uzun bir tarihsel bir olay, büyük bir şeye imza atmış olduk burada. Ben soyumla ilgili olarak ve çok mutlu oldum burada. Mükemmel bir olay yani. Herkes böyle belki de araştırmak istese de ulaşamaz ama çok güzel bir duygu oldu benim için. Beni de içimde çok yüce bir şey yarattı bana. Duygu yarattı.
Çok güzel.
Sağ olun, var olun.
Aslında o duyguyu yakından görmek isterdim. <laughs> Nasıl bir duygu? Çünkü sonuçta bayağı arzu ettiniz. İstediniz tabii ki. Acaba konuştuğunuzda nasıl bir duygunuz vardı? Onlar nasıl karşılaştı? Karşıladı yani sizin bu duygunuzu.
Ya şimdi insan yani burada konuşurken insan çok duygulanıyor tabii. Hüzünlü bir şekilde, ağlamaklı bir şekilde konuşuyorsun. Zannediyorum ki o karşıda da o duyguları yaşadı. Çünkü hayranlıkla biz birbirimizle sohbet, muhabbet ettik. Mükemmel bir duygu. Keşke bu Bir araya geldiğimizdeki duyguyu böyle görsel olarak bir şey olsa, efekti olsa da insanlar bu şeyi, bir mutluluğu bizle beraber paylaşsa çok tarihsel bir anı olur diye düşünüyorum.
Çok güzel, benim için de gerçekten duyduğum an bile inanın ki kendi akrabalarım olmasa bile siz kadar sevindim. İnanın buna. Çünkü
Biz zaten akrabayız. Hepimiz birbirimizle akrabayız.
hepimiz evet aynıyız.
Biz ayrı gayrı değiliz ki.
Ama gerçekten siz kadar sevindim.
Yani gönülde olan dostlar hep akrabadır. Uzak değil. Anne babalar vasıta olmuş. Bizi dünyaya taşımış getirmişler. Hepimiz biz birbirimizden ayrı gayrı değiliz ki. Ne yazık ki dünyada insanlar birbirlerini ötekileştirmeye ve kendi tarafına çekmeye çalışmışlar. Bunlar da çok şeylere, kötü boyutlara varmış insanlar arasında. Halbuki bizler ne var yani 3 günlük dünyada birbirimize sıkıca sarılsak da kenetlensek ya asıl temel ögenin sevgi unsuru olduğunu bilsek de insanları sevip sevilerek yaşasak ne kadar güzel olur. Ne kadar mutlu bir yaşam elde ederiz dünyada.
Haklısınız. Maalesef kaybettikten sonra, kaybedince anlarsın derler ya hani.
Evet. Kaybedince hep,
Kaybedince insanlar anlıyor.
evet.
Maalesef buradan da siz bunları açınca ben de buradan söylemek istiyorum bunu.
Maalesef.
Diriyken canlı olduğumuz zaman canlı canlı birbirimizi sevmeyi, birbirimize sarılmayı, birbirimize seni seviyorum demeyi en azından canlı dememiz gerekiyor. Bu hayatta varken nefes aldığımız sürece. Ve ben sizin bu kadar çabanızı gerçekten takdir ettim.
Evet.
Ve kendimi sizin yerinize koydum o zaman. Tıpkı sizin gibi ben de sanki çırpındım sanki benim de akrabalarım, gerçi benim de anne tarafımdan vardır yani öyle bir durumda. Ama çabalayan birisi olmadı.
Evet.
Ama her zaman benim kafamda bir soru işareti vardı zaten. Bir an siz dediğinizde ben kendimi sizin yerinize koydum, aynı durum. Ve inanın ki siz kadar da sevindim. Umarım ki en yakın zamanda aynısı, emin olun.
Aynı duyguları paylaşıyoruz efendim. Çok sağ olun.
Umarım yakın zamanda siz yakından görüşürsünüz.
Evet. Buna inanıyorum.
Göz göze, kucak kucağa.
Siz benden daha çok gayret ettiniz. Çünkü ne kadar istediğinizi, benim kadar benim yerime koyduğunuzu kendinizi çok iyi biliyorum.
Estağfurullah.
Çünkü benden daha çok gayrette bulundunuz. O daha önceki konuşmamızda mükemmel bir şeyiniz vardı. Böyle bir çabanız vardı. Sesinizin tonundan bunu anlayabiliyordum. Mükemmel bir duyguydu ve bu duygu bize coşku kazandırdı. Mücadelemizi arttırdı. Var olun. Sizler de güzel bir mücadele verdiniz bizim için. Dostlarım da öyle. İşte Eldeniz Bey olsun, Enver Bey olsun, buradan onlara saygılarımı, selamlarımı sizlerin aracılığıyla hürmetlerimi bildiriyorum, minnet duyuyorum hepinize, cümlenize. Çok güzel bir duygu oldu. Ve bu bizim yörede de bu olay çok büyük bir şey yaratacak yani. Değer yaratacak. Benim için de öyle. Buradaki olan toplum için de öyle. Çünkü bizim araştırdığımız kişinin burada çok büyük bir değeri var, çok büyük bir yeri var. Yani o atamızdan olan Firuz Bey'den bahsetmiştik. Buradan işte İran'a yerleşen Firuz Bey'den bahsettiğimiz Firuz Bey burada çok önemli bir değer taşıyor bu yörede.
Evet.
Yani kendi bulunduğum, doğduğum bölgede. Bu sebepten dolayı o insanlar arasında ve söylediğimde işte bak dedim, dediğim, bulduğum akrabalarımı diye onlara mesaj verdiğimde yapma ya diye böyle garipseyip bir şeyle, ses tonuyla bana yaklaştılar.
An, tahmin edebiliyorum yani. Tahmin edebiliyorum o duygunu, o anı tahmin edebiliyorum.
Evet, yani çok, evet. Amcamla paylaştım burada. Çok hoşuna gitti. Çok hatta rahatsız da biraz sağlık problemleri de yaşıyor. Ve çok mutlu oldu. Çok sevindi. İşte ayrıca yakın akrabalarıma bildirdim ve insanlar çok mutlu oldular.
O zaman ne mutlu bize ki sizin sesinizi duyurabildik.
Bu mutluluğu işte
Ne mutlu Enver Bey'e, ne mutlu Eldeniz'e ki yardımcı oluplar. İki Türk ailesini ki maalesef tarih süreci içerisinde ayrı düşmüş ki bizim gerçekten birçoklarımız öyleyiz.
kesinlikle kesinlikle.
Urumu'da, yani birisi Anadolu'da, birisi Urumu'da ki şu anda Amerika'da yaşıyor.
Evet.
Baksanıza buna, yani nasıl, nereden nereye.
Evet.
O zaman bu o ataların sözü, hani derler ya, kan çeker ya, demek bu doğruymuş, kan çeker getirir.
Evet.
Buna çok sevindik Cemal Bey.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sizin mutlu olmanız, mutlu görmenizi her zaman, mutlu ve sevinçli olduğunuzu her zaman dileriz. Ailenizin, akrabalarınızın ve bütün milletimizin, fark etmez ister neresinde olursa olsun, mutlu, sevinç içinde, gülücükler dudaklarınızdan, yüzünüzden hiç zaman eksik olmasın.
Ve inanın ki ben de siz kadar seviniyorum.
Sizden de efendim.
Ve umarım en yakın zamanda görüştüğünüzden sonra da tekrar biz görüşürüz. Buradan da sizin ailenize, sizin akrabalarınıza Amerika'da Ali Bey Süleymani, yani Ali Süleymani dediğiniz akrabalarınızla buradan Azerbaycan Sesi Radyosu'ndan hürmetlerimi, selamlarımı sunuyorum.
İnşallah. Kucak dolusu selamlar, hürmetler ediyorum.
Onların da bize katılmasını isterim yani. Onlar da bize katılıp da veya bize bildirip de onlar da konuşmalarını, onlar da duygularını paylaşmalarını isterim yani. Onların da sesi olmak isterim.
Çok güzel olacak, çok güzel olacak. Bu yani biz oraya gideceğiz, onlar buraya gelecek. Buradaki kültürlerimiz, oradaki örf adetlerimiz, ananelerimiz, bunları paylaşmak kadar mutluluğu, sevinci paylaşmak kadar güzel bir değer olamaz.
Çok güzel olur. Öyledir.
Zannediyorum bunları paylaşacağız ilerleyen zamanda sizlerle de, onlarla da.
Tabii ki. Tabii ki.
Çok güzel değerler meydana gelecek. Ben buna inanıyorum.
Çok sağ olun. Zaman ayırırsınız. Bunları bizimle paylaşırsınız. Biz de Facebook ve YouTube sayfamıza, saytımıza koyuyoruz bunları. Ve buradan da sizin aracılığınızla Ali Bey Süleymaniye'de ve akrabalarınıza da Amerika'da sesleniyorum. Eğerse bize katılmak istiyorsanız sadece Facebook'taki sayfamıza yazıp da bizden bu zamanı alabilirsiniz. Yani çok zor değil. Sizin de sesiniz olmak, sizin de duygularınızı paylaşmak isteriz.
Evet.
Cemal Bey'e çok teşekkür ederim.
Vay vay.
Gerçekten
Ben çok teşekkür ediyorum Mahne Hanım.
size mutluluklar dilerim.
Çok sağ olun, var olun. Aynı duygular içindeyim. Çok var olun, sağ olun. Minnet duyuyorum sizlere. Varlığınız daim olsun hak nazarında.
Estağfurullah. Bu bir görevdir.
Çok sağ olun.
Bizim için millet Çin'den, Çin'in duvarlarından tutmuş Amerika'ya kadar bizim milletimizden, bizim kanımızdan varsa birisi biz onun hizmetindeyiz ve ne mutlu bize.
Evet. Eyvallah. Eyvallah.
Sağ olun, var olun ve
Hizmetler hak içindir. Siz de var olun. Çok iyi yayınlar diliyorum. Sizlere selamlar, saygılar, hürmetler ediyorum. Var olun.
teşekkür ederiz. Çok mersi ve size de esen kalın diyoruz. Bir başka programda tekrar beraber olacağız.
Esenlikler içinde olun efendim. İnşallah, inşallah. Hürmet ediyorum. Hoşça kalın. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Var olun.